Herkese merhaba. 12 Haziran 18 Haziran haftası geldi, artık Haziran'ın ortası. Bence bu hafta çok önemli bir hafta çünkü çoğu şeyin yeni başlayacağı, yeni ortamlar, alttan yaşanan olayları muhtemelen sonradan duyacağımız gelişmelerle dolu bir hafta. Özellikle bankalar, borçlar, bunlarla ilgili çıkacak yasalar, yeni başlangıçlar, yeni uygulamalar, özellikle finans anlamında beklemediğimiz böyle kanunlar, krizler, kararlar çıkabilecek bir hafta. Ülkenin lideriyle ilgili yasalar beklenen konular arasında. Güven alanında ikili uygulamalar, yani para, finansal anlamda, güven anlamında iki başlı ortam, iki başlı seçenek ya da karar diyebilirim sizlere. İki uygulama göreceğimiz ortamlardan alternatif olaylar ve kişiler yer alabilir. Yani hiç beklemediğimiz alternatif şıklar çıkacaktır muhtemelen karşımıza. Bu haftayla birlikte göçmenlerle ilgili gelen, göçmenlerden gelen özellikle salgın hastalıklar konuşulacak konular arasında. Bu hafta tren kazası, tünellerle ilgili kazalar, çoklu ölümü tetikleyen açılarımızda maalesef gündemde. Deprem ihtimali de gündem arasında olan konular arasında. Salı günü Merkür balık takım yıldızına geçiyor. Bu da genel olarak hayatımızda hepimizin gündeme aldığı belli konularda, belli yerlerde biraz içe çekileceğimizi, sessiz kalacağımızı, tepkilerimizin anlaşılmayacağı, hani ne söylersek tam tersinin olma ihtimali, içten gelen şey, hani olumlu bir şey istiyoruz ya da bir şey olsun diyoruz ama olmasın diye cevap vermeler, hayır istemiyorum gibi cevap vermeler, biraz gelgitli ortamlar düşüncelerde, fikirlerde ve hatta iş ortamlarında olabilir. Ne istiyorsak tam tersini söyleyeceğiz aslında. Hani çok iyiyim ama aslında hiç iyi değilim demek bu. Bu hafta hava olayları da aşırı gündemde. Hani çok aşırı sıcaklar, çok aşırı birden yağışlar, böyle bir gelgitler olabilir. Hiç beklemediğimiz. Yalnızlık ilham verebilir. Yani burada ilhamı güzel kullanmak önemli. 18 Haziran Pazar günü sabah saatlerinde 6:30 civarında İkizler Takım Yıldızı'nda bir yeni ayımız var. Bu da artık yeni bir döngünün başlangıcını diyor aslında. Yeni bir döngüye giriş yapıyoruz. Uzun süre değiştiremeyeceğimiz bir döngünün başlangıcı. Yeni bir sağlık, salgın konusu da tekrar gündemde olabilir.
Evet, şimdi burçlara geçelim. Sevgili koçlar, bu hafta biraz sessiz, durgun, çok açıklama yapmak istemeyeceğiniz bir ruh halinde olabilirsiniz. Aslında genel tüm burçlar için geçerli olacak bir ortam. Yeni ayla birlikte yeni kararlar aldıracak sizlere de. Bu kararlar uzun soluklu değiştirilmeyecek kararlar olacak. Geçmişi affetmek, unutmak, çözmek adına olumlu yaklaşımlar aslında. Yeni bir borç yapmak istiyorsunuz, bir kredi, bir ortam, öyle bir gündeminiz var. Burada yeni bir şey girişim yapmak için aslında çok uygun bir zaman. Aşkla ilgili, genel uzun süreli ilişkilerinizle ilgili, aşk konularıyla ilgili gerçek duygularınızla yüzleşeceksiniz. Hani sevdiğiniz insanla ilişkiniz ne yönde gidiyor, nasıl bir ortam, neler hissediyorum. Bununla yüzleşeceğiniz bir ortam, bunun farkına varacaksınız. Biraz içe çekileceksiniz. Belki de kendinizi yalnızlık kısmında sorgularken ne hissediyorum gibi görebilirsiniz. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Umarım sağlıklı güzel bir hafta olur sizin için. Sevgili boğalar, sizin için de bu özellikle bu haftada evlilikle ilgili yeni bir döngüye giriş. Belki uzun süreli bir ilişkiniz var. Bunu evliliğe taşıma, evlilik yönünde farklı bir adım atma, yeni bir başlangıç, aslında sürpriz olacak bir olay gerçekleşebilir sizin için. Uzun süreli bir ilişkiniz var, artık evliliğe taşımak istiyorsunuz ya da evlilikle ilgili bir gündeminiz var. Bambaşka bir yerde sürpriz bir şey çıkabilir sizin için. Aile içinde yalnız kalma ihtiyacı çok fazla olacak bu hafta. Sessizleşme, içe kapılma, az öz konuşmalar bu ortamda, aile ortamında bir sessiz bir hal olabilir. Bir şeyi yapmak istiyorsunuz, çok istiyorsunuz mesela, tam tersini söylemek. Yani bir teklifte bulunuyor, buraya gidelim mi? Hayır, gitmek istemiyorum. Aslında gitmek istiyorsunuz gibi. Yani ters köşe yapacağınız istekler, ne istediğinizi tam net söyleyememe hali diyebilirim. Biraz içe çekileceksiniz bu hafta. Evet sevgili ikizler, kendinizle ilgili, siz de kendinizle ilgili büyük bir döngüye giriyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz aslında. Belki fiziki görünüşünüz, belki ruhsal açıdan şekliniz yeni bir ortam ama uzun süre devam edecek yeni bir ortam, yeni bir döngü diyebilirim. Yakın çevrenizle ilgili zorlanacağınız, hani kendinizi anlatmakta, ifade etmekte zorlanacağınız, belki de bu sebepten dolayı biraz içe doğru dönüp sessizleşeceğiniz Biraz daha melankoli yaşayacağınız bir hafta olabilir sizin için de. Sağlıklı güzel bir hafta olsun. Sevgili yengeçler, bu hafta sizin için aşk konusu gündemde. Havada aşk kokusu var diyebilirim sizlere. Aşk konusunda zevk aldığınız alanlarda, keyif ortamlarında değişiklik, uzun soluklu bir değişim, bir sürpriz. Hani belki iyi, belki kötü anlamda ama sürpriz olabilecek bir döngü içine gireceğiniz bir yeni ay olacak sizin için. Parayla ilgili bazı konularda güven sarsacak, yapılacak hani konular, ortamlar, sizin şüpheleneceğiniz, belki de sizi kıracak parayla ilgili mevzular olabilir. Burada biraz sıkılabilirsiniz. Amacınız, hedefiniz, hani amacınız neyse bir yere gitmek istiyorum, şu işe başvurmak istiyorum, şu amacım var ya da daha büyük akademik bir şey istiyorum tarzı bir şey varsa ya da bir ticaretle ilgili bir gündeminiz var. Burada sözleşme, anlaşma, hedefinize yönelik aslında güzel bir başlangıç, bir görüşme bile olabilir bu. Umarım sağlıklı güzel bir hafta olur sizin için de. Sevgili aslanlar, ailenizle ilgili yeni bir başlangıç aslında. Aileye birinin girmesi, ev alma ya da işte buna benzer yeni bir girişim, yeni bir mevzu ama uzun süre etkili olacak bir ortam, sürpriz bir şekilde gelişecek, etkili olacak bir ortam. Belki de evlenmeye karar vereceksiniz, aile olmaya karar vereceksiniz, yuva kurmaya karar vereceksiniz belki de. Krizli bir finans konusu var bu hafta sizin için. Borç, kredi ya da miras konusunda bir anlaşma, hani çözüme varma, bunu halletme, krizli bir ortamı halletme diyebilirim. Bu hafta çok fazla tek başına kaldığınız, düşüncelerde biraz sessizleştiğiniz, içinize döndüğünüz, düşüncelerde biraz yoğun, yalnızlık isteği, hissi oluşacak ortamlar yaşayabilirsiniz. Sağlıklı, güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili Başaklar, yakın çevreyle ilgili sürpriz değişimler, bambaşka bir ortam, belki yakın çevrenizi değiştireceksiniz. Yakın çevreden aldığınız tepkiyle belki farklı bir düşünceye ve yaşam tarzına, onlarla ilişkinizi düzeltme ya da sonlandırma kısmında farklı bir ortama karar verebilirsiniz. Kardeşlerinizle ilgili sürpriz bir gelişme olabilir. Onların hayatıyla ilgili bir başlangıç olabilir. Bu da sizi etkileyecek. Bu hafta hayatınızda çok alanda, pek çok alanda sessizlik Hani söylemek istediğinizi söyleyememe, açıkça net bir şekilde anlatamama, hatta bu sebepten kendinizi ortamlardan geri çekme, çok fazla kalabalıkta bulunamama ya da bu ortamları ayarlamak için özellikle bir efor sarf etmek sizin için çok fazla gündemde olacak. İşinizle ilgili plan dışı bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Biraz daha temkinli toparlayarak gidin iş ortamını. Evet, sağlıklı, güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler, para konusunda sürpriz başlangıçlar. Hani değiştireceğiniz, yani belki hani kazancınızla ilgili yeni bir şey yapacaksınız. Sürpriz bir geliş, para kazanma ortamı olabilir. Yani parayla ilgili uzun süreli, uzun soluklu yeni bir başlangıç, yeni bir sürpriz ortamı, iyi ya da kötü. Artık bu sizin hayatınızla alakalı bir şey. Farklı bir kazanç, yeni bir değişiklik gündemde olacak. Gelecek konularla ilgili, hani gelecekle ilgili çok şey düşünüyorsunuz. Bununla ilgili taşınmayla ya da gelecek programları nasıl yaparım, ne yaparım, yer değiştirme konusunda belki de kafanızda bir gündem var. Burada çok da böyle içinize kapanacaksınız. Kimseye anlatmayacağınız, kafanızda program yapacağınız bir gelecek endişesi, sessizliği, belki programı kendi içinizde halletmeniz gereken bir ortam olabilir. Belki de ayrılığa karar vermiş olabilirsiniz bu sessizlik ortamında. Kim bilir, belki de bu konuda biraz kararınız açısından etkili olacak bir sessizlik. Aşk konusunda beklenmedik, bekar bir teraziyseniz aşk konusunda beklenmedik engellerle karşılaşabileceğiniz bir hafta. Hani bu kişi bana şöyle yapacaktı ama olmadı. Yani bir ya da bir şey program yapıyorsunuz, bununla ilgili beklemediğiniz ortamlar, engeller karşınıza çıkabilir. Evet sevgili akrepler, sizin de tek başına yaptığınız bir olayla ilgili bir gündem konu olabilir. Yani bir iş, bir girişim, yeni bir şeye başladınız, yeni bir başlangıç yaptınız, size ait, sizinle ilgili bir konuda, tek başına yaptığınız bir konuda yeni bir döngüye giriş yapma. Yani yeni bir başlangıç, sürpriz bir olay. Belki de tek başına kalacaksınız. Hani burada yeni bir başlangıç yapacaksınız teklik anlamında. İş, kariyer ortamında sessizlik, içine kapanma. Hani o ortamlarda istediğiniz şekilde davranamama, istediğinizi konuşmama. Yani Ak derken kara deme, biraz içe kapanma. Yani istediğiniz şekilde kendinizi anlatamayacağınız bir ortam, açıkça söyleyemeyeceğiniz ortamlar olabilir. Ailede planladığınız birçok konuda karşınıza çıkan engeller olabilir. Bir şey almak istiyorsunuz, burada bir sıkıntı çıkabilir. Aileyle ilgili program yapıyorsunuzdur, onlardan bir destek bekliyorsunuzdur ama burada işte engellerle karşılaşma ihtimaliniz yüksek olacak bu hafta. Sağlıklı bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar, hayatınızda birçok alanda sizin için sürpriz değişimler. Yani hani her konuda neredeyse bayağı bir değişiklikler olacağı bir hafta diyebilirim. Çok konuda yeni bir döngünün içine giriyorsunuz. Yeni başlangıçlar, sürpriz ortamlar, yaylar sizleri bekliyor bu hafta. Hem mecaz hem gerçek anlamda aslında yalnızlaşmak, uzaklaşma isteği. Yani hem gerçekten bir seyahat ya da uzaklara gitme ya da gerçekten manevi anlamda uzaklaşma hissi çok fazla yoğun olacak bu hafta. Sessiz ve yalnız kalmak isteyeceksiniz. Tam kendinizi anlatamayacağınız ortamlar olabilir. Yakın çevreyle plan dışı oluşacak, yakın çevreyle yaptığınız şeylerde plan dışı oluşacak engeller. Belki bir buluşma, belki bir iş konusu. Buralarda çıkacak son dakika engeller ve değişimler olabilir diyor harita size. Sağlıklı güzel bir hafta diliyorum. Sevgili oğlaklar, acaba taşınmak mı istiyorsunuz ya da uzaklara mı gitmek istiyorsunuz? Gündeminizde bu hafta bununla ilgili, yani uzaklaşmak, taşınmakla ilgili sürpriz gelişmeler. Belki hani sizin kafanızda yok ama atıyorum bir iş değişikliği olur, evle ilgili bir konu olur, mecburi bir taşınma, bir düzenin değişmesi, yeni bir düzene ve döngüye, evle alakalı bir konuya geçiş olabilir bu hafta. Biraz krizlerden etkilenip sessizliğe, içe kapanma, böyle gerçek duyguları anlatamama, istediğinizi tam da net bir şekilde ifade edememe ortamları yaşayacağınız ortamlardan bu hafta. Para konusunda da plan dışı ummadığınız engeller çıkabilir. Bugün şu ödeme olacaktı ama bir sıkıntı çıkabilir. Ya da ben şöyle yapacaktım, şu parayı kazanacaktım, şuradan şu gelecekti diye. Burada biraz aksilikler çıkabilir, engeller çıkabilir size. Sağlıklı güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili kovalar, sizin için iş ortamı ile ilgili, çalışma ortamı ile ilgili, belki ev hanımısınız, evinizde yaptığınız rutin işlerle ilgili Yeni bir döngüye giriyorsunuz. Hani yeni bir farklı bir işe geçiyorsunuz. Yeni bir kıdem atlıyorsunuz, yer değişikliği oluyor. Bu tarz bir yeni bir döngünün içine gireceğiniz sürpriz olaylar, iyi ya da kötü bir şekilde değişecek farklı ortamlar, bir döngü başlangıcı diyebilirim. Evliliğinizle ilgili biraz sessizliğe, içe kapanma ya da uzun süreli bir ilişkiniz varsa burada bir sanki tam içini dökememe, hislerini anlatamama, burada biraz içeri kapanma, içe kapanma ortamları olabilir. Tek başına yaptığınız işlerde engellerle karşılaşma, yapacağınız tek başına programlarda bir adım atma, yeni bir gelişim, yeni bir iş, yeni bir şeyle ilgili bir konunuz varsa burada işte bir engelle karşılaşma ihtimaliniz var bu hafta maalesef. Sağlıklı güzel bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar, yurt içi, yurt dışı işleriniz ya da akademik bir ortamınız, bir kariyerle ilgili bir konunuz, belki de üniversiteyle ilgili bir gündeminiz var sevgili balıklar. Burada sürpriz konular, hani ummadığınız ve biraz farklı bir gelişme, aslında yeni bir döngü. Belki de üniversite sınavını kazanıyorsunuz, bir yere geçiş artık ya da üniversiteyi bitirdiniz, akademik ortamlar ya da yurt dışına gitmek için kararlar. Yani burada yaptığınız şeyin çok farklı bir şeyi, farklı bir döngü, yeni bir başlangıç, yeni sürpriz bir ortam diyebilirim. Bu hafta siz balıklar balık halinizle çok yoğun bir arada olacaksınız. Yoğun duygular, inişler, çıkışlar, oflar, puflar, inlemeler, sessizlik isteği, derdini tam anlatamama, isteğini tam dile dökememe, biraz fazla yalnızlık ihtiyacı, buna düşme ortamları olabilir. Çok konuda başlangıç ve bitişlerde aslında engeller, ama bunlar kendi kendinize yaptığınız engeller de olabilir sevgili balıklar. Umarım size de sağlıklı güzel bir hafta olur. Öncelikle biraz rahatsızım, sesim için özür dilerim hepinizden. Sonra bütün insanlar için çok güzel, muhteşem bir hafta diliyorum hepimize. Sağlıklı, güzel bir haftaya adım atalım umarım. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.